Şimdi bize yazan bazı izleyicilerimiz daha çok apartman dairelerine gittiğimizi söylüyorlar. Oysa son haftalarda da izlediler eve, geçtiğimiz haftada Denizli'de yine bir müstakil eve gittik. Yani daha önceki programlarımızda da tabii aralara davet ediyoruz. Finali yapmak üzere. Hoş geldiniz. Nasıl geçti yolculuk?
İyi geçti ama çok daha heyecanlıyız. <laughs> Daha heyecanlı.
Heyecanlısınız. Peki, kayınpederiniz rahatsızdı geldiğimizde.
Gösteriyor mu?
Orada mazar atmışsınız, o da çıkmış orada.
Evimizde perişanlığa geldiniz.
Aksakallı oturup durup. Bizim hacımız da öyle oldu.
Esasdan evi yazardım geleceğinizi
Açık
Bayramda
bileydim.
sakalı var.
geliriz yazın. Bayrama iyi yazın.
Ağırmış.
Gelin. Gelin canım, her zaman şeyimiz var.
Ha, seni görüyorduk daha.
O da kendine bak.
Bir de ben de çekmiş ha bu.
Kız daha yeni gösteriyor kız.
Aha abu diyor.
Gösteriyor ya.
Daha unuttursun yeni gösteriyor.
Daha yeni çekiyor bu anne.
Musa bizi çekme.
Ay bize hiç bakma şimdi gülürüz bir de.
Gülme.
Ay bu tarafa bakmasın hiç insanın tuhafına gidiyor. Gör de sen kendine seyret.
Daha baksana örüyüm.
Az aynada kendini görünce bir tuhaf oluyor insan. Bakıyoruz işte. Aynada gör kendini.
Aynaya bakarım bak işte bir şey.
Bu sefer bir de kendini çektirse ya.
1952'de Avdan'a gittik, bekçi durduk. Babamla beraber 20 gün kaldık. 20 gün sonra adamın birisi muhtara küfür etti. Ben de dedim ki arkadaş gel Allah razı olsun sana şahitlik yapacağım, muhakeme ver dedim. Dedi arkadaş dağdan gelip bulaşmadı bana, yani bulaşmaz dedi. Siz kendinize bakın. Ben dedim ki vallahi dedim eğer bana söyleyecek olursa öldürürüm bu adam, böyle adamı dedim. Başıma bir olur arkadaş al diyeceğiniz dedim. Çektik Mustafa ile beraber çıktık geldik bir dizde karla. Velhasılı çok rezillik çektik. O günler bir daha gelmesin. Şimdiki günlerimiz <coughs> milyonlarca şükürler olsun. Yalnız Musa gittiğinde babana çok selam söyle. Hakkını da halal etsin. Ben de yanına halal olsun. Anama, babama, oradaki olanlara hep selam söyle. Belki biz onlardan evvel Cenab-ı Allah'ın huzuruna geçer gideriz. Şimdi ergin armuda döndük biz.
Bel ağrısı olmuş.
Allah imandan ayırmasın. Dünyada kuran ahiret iman nasip etsin Rabbim.
Bizimkiler de bel ağrısı gayrı ama Kolardı'nın ağrıdıydı.
Elimize sağ tarafımızdan barat defterimizi, kağıdımızı versin Rabbim.
Fazla gittiydi demiş oğlum orada belimi ağrıttım demiş oğlum konuşmuş da.
Günahlarımızı, kusurlarımızı affetsin. Ne yapalım? Bugün varız, yarın yokuz. Ekildik, biçileceğiz. Muhakkak muhakkak Allah imandan ayırmasın yeğenim.
Amin.
Yalnız imanla göndersin kabra bizi. Bu kadar kafi.
He, biz hepsine selam söyleyecek, başka ne diyecek?
Ama oldu gayrı.